Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Ağustos eleme mücadelesini üçleyemeyen kalmasın diye ikinci videoyu çekiyorum. Gerçekten bu taktik çok kolay. Bütün herkes bu taktikle çok basit bir şekilde köyün içinden geçecek. Bazen bir dakikanın üzerinde süre artıyor bu şekilde giriş yapılınca Ağustos eleme mücadelesi düzenine. Yani ister büyü arttırın ister süre arttırın. Yani orduyu salması çok kolay. Sıra sıra neyi nereden atacağınızı tane tane anlatacağım. Çok basit bir şekilde köyün içinden geçeceksiniz. Garantisini veriyorum arkadaşlar. Hazırsanız o efsane üçlük taktiğine geçiş yapıyorum. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Saldır dedim. Önce hızlı bir şekilde ne yapacağız onu size anlatayım. Büyük koruyucuyu Karakışla ve iksir toplayıcının oradan kralın ön tarafından doğru göndereceğim. Hemen sağ tarafındaki Karakışla'ya da bir tane parti büyücüsü göndereceğim. Dede orayı temizlerken okçu kulesi ve topun indirilmesini bekleyeceğiz. Sonrasında kraliçe ve kaya saçarın olduğu kareyi süper kırıcıyla açacağız. Havan topuna bir tane balon göndereceğim altın deposunun önündeki. Sonrasında buz golemi pekkalarla dedeyi o kraliçenin olduğu kareye doğru yönlendireceğiz. Kralı da orada direkt orduyu görecek şekilde, pekkaları görecek şekilde gönderiyorum. Ardından kelle avcısını krala gönderiyorum. Kral da orada aradan çıkıyor çünkü kralı indirmezsek şampiyonu kartal topuna göndereceğiz. İnmezse şampiyonu indiriyor. Sıkıntı. Orduyu o tarafa yönlendirince kralı direkt ordu kampından doğru cadılarla birlikte en dıştan göndereceğiz. Buz golemi pekkaların peşinden de tomruk fırlatıcısını süper büyücüleri 2-3 balon göndereceğiz. Bu şekilde giriş yapacağız. Çok basit. Tane tane hem anlatarak hem de göndererek başlayalım. Parti büyücüsü, balon, süper kırıcı. Bakın orada top insin. Kraliçe, Şimdi rakip kral gördü. Girişte hemen bir öfke büyüsü. Büyük korucunun gücü direkt girişte kullanıyorum. Zehir büyüsü. Şampiyon. Bir buz. Bir öfke atlama büyüsü. Bir öfke bir buz. Şampiyonun kalkan. Devam et. Bir öfke kraliçede. Şöyle bir buz. Kralın özelliği yine kasırgaya yakalattım bana orduyu. Temizlik işlemi artık. Şöyle havan topuna da bir balon. Süper kırıcıyla duvarı genişletiyorum. Son parti büyücülerimi de gönderdim. Çok rahat bir şekilde 3 oluyor. 1 dakika süre var hala. Şampiyon erken kaybettim. Yoksa her türlü yine 1 dakikanın üzerinde süre kalacaktı. Şuna baksanıza ordunun zaten yarısı hayatta. O çoklu cehennem kulesinde canının çok olduğunu zannetmiyorum. Az bir canı kalmış olması lazım yarım. Gördüğünüz gibi 40 küsür saniye kala üçlendi. Tekrardan aynı şekilde giriş yapıyorum. Parti büyücüsü. Balon kırıcı. Okçu. Pekkalar kraliçe. Büyük korucunun gücü. Tekrardan bir öfke. Yine kral kaldı bak orada. Bir öfke daha. Bir buz daha binada. Kraliçenin özelliği. Bir öfke daha merkezde.
Şöyle kırıcı. Hadi. Kalkanı da fırlatıyorum. 21 saniye. Bu sefer 1 dakikanın üzerinde zaman ayırdık. 1.14, 1.13, 1.12, 1.11, 1.10. 1 dakika 7 saniye arttırarak üçlemeyi başardık. Son olarak bir de fantezi saldırısı atacağım. Kraliçe yürüyüşlü deneyeceğim bu orduyu. Son saldırıya geçiş yapıyorum. Bakın direkt kraliçeyi üst taraftan topunu oradan kartal topunun etrafını çevirerek kraliçeye kadar getirip oradan içeri atlatacağız. Şimdi şuradan bir balon. Şifacılar. Öfkeyi hazırda bekletiyorum. Aşağıya gelmesi lazım. Kralı da kraliçeyi aldırtıp öyle ilerleteceğim. Şöyle bir öfke. Gel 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 gel. Kelleyi hazırda bekletiyorum. Şuradan yine balon. Kırıcı. Kelle avcısı. Çabuk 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 çabuk. Çok vakit kaybettik. Büyük korucu. Şampiyon. Büyük korucunun gücü. Zehir buz. Bir öfke daha merkezde. Bu binada bir buz. Şöyle bir buz daha. Çarşı pazar karıştı. Minyonlar. Çoklu değdirdik. Kraliçenin özelliği.
Şuradan bir parti büyücüsü. Şuradan bir süper kırıcı. Düzene nereden girersem gireyim artık hep 3 oluyor. Bu daha kraliçe yürüyüşlü üçleme taktiğimiz olsun. Dediğim gibi ilk saldırım çok kolay bak. Son olarak tekrardan onu yavaşça bir yapayım. Şöyle. Parti büyücüsü. Süre arttırmayı oynamayacağım. Direkt üçlemeye oynayacağım. Büyü arttırabiliriz yani. Süre değil de büyü arttıracağız. Kırıcı. Kraliçe. Tomruk. Büyük korucunun gücü. Direkt zehir. Bir buz. Merkezde bir öfke. Bir buz binada. Bir öfke daha. Kraliçe bak. Yine şampiyonun özelliğine basıyorum diye. Kraliçenin özelliğine dokundum. Şöyle bir öfke daha. Kral dışarıdan git be. Süper kırıcı. Kralın özelliği. Son parti büyücüsünü de gönderdim. Büyü de arttırırdık da yine süre arttırmaya gitti kafam. Her türlü yine üçledik. Çok kolay yani. Neyi nereden atıyorum ona dikkatli bakmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. 1 dakika 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye, 0, 59'u gördük orada. Her türlü üçlük oluyor. Kalan süre zaten 59 saniye yazıyordu. Evet arkadaşlar, Ağustos eleme mücadelesini üçleyemeyen kalmasın diye en kolay taktiği sizlere paylaştım. İnşallah üçleyemeyen kalmaz bu taktik sonrasında. 2 saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erken öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.